Biz her zaman olduğu gibi programımıza Kur'an-ı Kerim'le başlıyoruz. Atışalanı Merkez Camii İmam Hatibi hocamız Sayın Baki Özdemir hocamız geliyorlar. Kur'an-ı Kerim okumak üzere. Hocamız zaten buradaymış. Hocam hoş geldiniz, sefa geldiniz. Allah razı olsun. Şöyle alalım. Buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Efendim bu rahmet ve bereket ayı insanlarımızın kardeşliğinin tesisine vesile olsun diyen, gerçekten dostluğun, adaletin, barışın, kardeşliğinden yana, gönüllerin adamı, hepimizin çok sevdiği, özellikle bugünlerde, Ramazan günlerinde bizi gerçekten çok güzel sloganla beraber karşılayan, vakit kardeşlik vaktidir diyen Esenler Belediye Başkanımız Mehmet Tevfik Göksu Başkanımı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sayın Başkanım buyurun efendim.
Saygıdeğer hocam, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, Gençlik Kolları Başkanımız, ilçe başkanımız arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Programımıza teşrifinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor, hepinize hoş geldiniz diyorum.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan'ın üçüncü gündeyiz. Cenab-ı Hakk'a hamd ediyor ve şükrediyoruz ki bizi bu Ramazan'a da ulaştırdı ve bu Ramazan'ın üçüncü gününde oruç tutmayı da bize nasip ettiği için Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz ve şükrediyoruz. Tabii dün de söyledim, iki günden beri gerçekten her ne kadar bedenimiz bu meydanda var olsa da yüreğimizde büyük bir sızı ve büyük bir acı var. Gencecik bedenlerimizi toprağa vermiş olmanın acısı, gencecik bedenlerimizi şehit olarak uğurlamanın acısını yaşadık. Cenab-ı Hak bu Ramazan dolayısıyla dua ve niyazımızı kabul eylesin ki bu şehitlerimiz son şehit olsun. Bu bedenlerimiz toprağa verdiğimiz son bedenler olsun. Ve Cenab-ı Hak bu ülkenin birliğine ve dirliğine el uzatmak isteyenlere müsaade etmesin. Tuzaklarını kendi başlarına, kendi başlarına yıksın ve tuzaklarına kendiler boğulsunlar diyorum. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, bizler her akşam bu meydanda Anadolu'yu mayalayanlar ve bu toprakların izini sürülmesi gereken gönül sultanlarından her akşam bir gönül sultanımızı bu meydanda misafir ediyoruz. Dün Mehmet Zahid Kotku rahmetullahi aleyhi bu meydanda konuştuk. Bugün de İpek Efendi'yi konuştuk. Dün de söylemiştim. Bu toprakların yeri üstün, yerinin üstündeki zenginlikleri kadar yerin altında da zenginlikler var. Bu ülkenin yerin üstünde koruyucuları kadar yerinin altında da koruyucuları var demiştim. Aslında bu toprakları toprak yapan ve bu toprakları kıymetli kılan en önemli şeyimiz ayağımızı bastığımız toprağımızın bir toprak parçası değil, bir vatan parçası olarak anlamamızdır. Biz şunu çok iyi biliyoruz ki ayağımızı bastığımız, hani Akif'in ifadesiyle bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı diyor ya. Bu topraklar, ayağımızı bastığımız bu topraklar gerçekten bir toprak parçası değil, bir vatan parçası. Bu topraklar üzerinde büyüyen her bir çocuğun geleceği, bu topraklar üzerinde büyüyen her bir kadınımızın namusu, her birimizin şerefi ve her birimizin namusudur. Onun içindir ki kim ki bizim topraklarımıza göz dikiyorsa, kim ki bizim topraklarımız üzerinde ameliyat yapmak istiyorsa bilsin ki bugüne kadar biz hiçbir zaman için toprağımızı çiğnetmedik. Bundan sonra da toprağımızı çiğnetmeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Biz ta geçmişten, ta maziden almış olduğumuz o kuvvet ve kudretle biz Sütçü imamlardan gelen nesilleriz. Biz Fatih Sultan Muhammed Han'dan gelen, Yavuz Sultan Selimlerden gelen bir ecdadın torunlarıyız. Bu ecdadın torunlarına bu toprakların mayasını korumak Allah'ın izniyle en büyük şeref görevidir. Onun için bu Ramazan bereketiyle bütün insanlar şunu söylemek isterim ki, Esenler'in güzel insanlarına şunu söylemek isterim ki, bu toprakların üzerinde ameliyat yapmak isteyenler Allah'ın izniyle bu toprakların yetiştirmiş olduğu nesiller buna müsaade etmeyecek. Evet, biz çok dünya savaşlarına katıldık. Çok kurtuluş harplerine katıldık. Bilin ki Kurtuluş Savaşı devam ediyor. Birinci Dünya Savaşı devam ediyor. Hala bu topraklar üzerinde emeli olan ehli salibin orduları, Haçlı'nın orduları hala İstanbul'da gözü var. Hala İstanbul'da gözü var. Hala bu topraklarda gözü var. Ama bilsin ki bu İstanbul'da yaşayan bu gönül sultanları, bu İstanbul'da yaşayan bu insanlar onların gözünü bertaraf etmeyi de bilecek güçte, inançta, heyecanda ve kararlılıktadır Allah'ın izniyle.
Kilim'in sunduğu Sahur Özel programı devam edecek.
Caner, ne yapıyoruz biz? Niye herkes bizde?
Ceren'cim popülerim, seviliyorum. Çok normal değil mi sence?
Wifi şifren neydi evladım?
Popüler bir iki üç.
İnternetimiz için gelmiş olmasınlar canım.
<laughs> Ne alakası var ya?
Bak bakalım ne alakası varmış. Arkadaşlar, şimdi Turkcell Süper Online'da limitsiz ev interneti sadece otuz dokuz doksan.
Siz de evinizi Turkcell Süper Online'a taşıyın.
Yavaş.
Limitsiz ev interneti seçeneklerinden ayda sadece otuz dokuz doksan liraya faydalanın.
Turkcell'le bağlan hayata. Winhouse.
Winhouse İnovatif serisinden yeni damlalıklı kanatlı yetmiş beşe yetmiş beş. Hem termal akustik teknolojisiyle daha yüksek yalıtım hem de yirmi bir farklı renk seçeneği. Üstelik yetmişlik fiyatına yeni damlalıklı kanatlı yetmiş beşlik Winhouse. Aileniz huzur içindeyken tabiat size beklenmedik sürprizler yapabilir.
Ama bazen de sürprizi sevdikleriniz yapar. Türkiye'nin zorlu iklim koşulları için Fıratpen'den bir ilk Zenya Slide. Mükemmel yalıtımı, kolay kullanımıyla her katta bu ayrıcalık yaşansın diye sürmesi de fiyatı da ailenize özel. Zenya Slide, Fıratpen.
Kilim'in sunduğu Sahur özel programı devam ediyor.
Sevgili dostlar, programımızın bu bölümünde Tasavvuf Musikisi konseri ve Sufi Devran Topluluğu alkışlarınızla Fethullah Koç geliyor karşınıza efendim. Alkışlar.
Evet kıymetli Esenler halkı, Ramazan-ı Şerif'in üçüncü gününde bu güzel akşamda sizlerle birlikte olmaktan şeref ve mutluluklar duyuyoruz. Başta kıymetli Şeyhimiz Fatih Nurlu Efendim olmak üzere tüm Esenler halkına, gönül veren herkese teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah, içtik elhamdülillah. Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah, içtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah, geçtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah, geçtik elhamdülillah. Şol karşıki dağları, yemişleri bağları, yemişleri bağları. Şol karşıki dağları, yemişleri bağları,
Yemişleri bağlarım, sağlık safalık ile açtık elhamdülillah, açtık elhamdülillah. Sağlık sağlık ile açtık elhamdülillah, açtık elhamdülillah. Kuru idik yaş olduk, ayağı idik baş olduk, ayağı idik baş olduk, kuru idik yaş olduk, ayağı idik baş olduk, ayağı idik baş olduk, kanatlandık kuş olduk, uçtuk elhamdülillah, uçtuk elhamdülillah. Kanatlandık kuş olduk, uçtuk elhamdülillah, uçtuk elhamdülillah. Taptun tapusuna, kul olduk kapusuna, kul olduk kapusuna. Taptun tapusuna, kul olduk kapusuna, kul olduk kapusuna. Yunus miskin çiğdik, piştik elhamdülillah, piştik elhamdülillah. Yunus miskin çiğdik, piştik elhamdülillah, piştik elhamdülillah. Allah, Allah, Allah.
Kilim Sahur özel programı.